Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Ay burcu koç olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Doğuşhane'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum sevgili dostlar. Evet, bugünkü tarot açılımımızın konusu aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Onun perde arkasında niyetlerine ışık tutacağız sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle. Evet, zamansız zamana bir açılım. Bu açılım. <coughs> Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili dostlar. Hep beraber açılımımıza başlayalım. İlk önce mevcut enerjilerinden başlayacağız aklınızdaki kişinin sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle neler yapıyor, nelerle uğraşıyor buna bakacağız. Ondan sonra da sorumuzu soracağız efendim sizler için. Elbette ki abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Evet, hadi bakalım. Hazırsanız başlayalım sevgili dostlar. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerine bakalım. Şu anda nelerle uğraşıyor aklınızdaki kişi? Balık kartıyla geldi. Çocuklar dedi. Merak. Şöyle alalım. Hazine. Kutlama. Gece gündüz. Yılan kartı dedi. Meryem Ana geldi. Ve kare kartı sevgili dostlar. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerine bakıyoruz. Balık kartıyla geldi kendisi. Yani hayallere dalmak, hayal kurmak, şu anda çok fazla hayal kurmaktan bahsediyor aklınızdaki kişi. Sürekli hayalleri olduğunu, hedefleri olduğunu, bu hayalleri doğrultusunda hayallere dalıyor sürekli. Onu böyle mi yapsam, şu şekilde mi yapsam diye. Fakat burada hayalleriyle alakalı bir tedirginlik var sevgili dostlar aklınızdaki kişinin. Seçim yapması gerekiyor bu hayalleriyle alakalı. O yüzden de burada biraz tedirgin, korktuğu enerjilerde. Çünkü hayalleriyle alakalı, hayallerine doğru giderse seçim yapmak zorunda kalacağım diyor. Öte yandan burada ya yeni Ya yeniden doğmayla alakalı kendi hayatı, hayalleri, kendi istekleri, ya bunlarla ilgili yeniden sıfırdan hayata başlamak istediği enerjilerde olduğunu gösteriyor ya da çocuklarla alakalı varsa çocuklarla ilgili mevzular içerisinde olduğunu da belirtir bu kart bize sevgili dostlar. Öte yandan şu anda merak ettiği birisinin olduğunu, bir şeyin olduğunu bize söylüyor. Aklınızdaki kişi takılı kalmış. Yani gerçekten burada bir kişiyi ya da bir durumu çok merak ettiğini ama bunu öğrenmeye çok fazla öğrenmek istediğini, yani bu öğrenmek uğruna da sanki burada çok fazla çaba sarf ettiğini söylüyor. Şimdi de, tamam burada stok olabilir. Ama öte yandan burada sevgili dostlar işte arkadaş çevreniz varsa, ortak arkadaşlarınız varsa sürekli onlarla alakalı haber alıyor olabilir. İşte evinizi biliyorsa oraya geliyor olabilir. Yani aklınıza gelmeyecek şeyler yapıyor olabilir sevgili dostlar. Çünkü çok çok fazla merak içinde bu aklınızdaki kişi. Öğrenmek istediği durumlar var, merak ettiği durumlar var diyor. Öte yandan burada bu kişi yani kıymetlim dediği birisinden şu anda mahrum olabilir sevgili dostlar. Bundan bahsediyor olabilir bu kişi. Öte yandan hayallerinde para, zenginlik, şan, şöhret de olabilir bu kişinin. Yine burada sevgili dostlar bir kutlama içerisinde olabilir şu anda. Böyle ya da kutlama artık böyle keyifli bir döneme geçmek istediğini de vurguluyor olabilir. Yani burada bir nişan, bir düğün, bir söz, bir organizasyon da olabilir ya da ben artık keyifli bir döneme geçmek istiyorum da diyor olabilir bize sevgili dostlar burada. Bu kişi karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek istediğini de vurguluyor burada. Yani hayatında bazı şeylerin istediği gibi gitmediğini, bununla ilgili artık güneşin doğmasını, öte yandan o dengeye gelmek istediğini de vurguluyor bize burada sevgili dostlar.
Yine burada yılan kartıyla bakın bu kişinin hayatında üçüncü kişilerden bahsediyor. Bu üçüncü kişiler yüzünden bazı negatif durumlar, kaoslar yaşanmış olabilir. Can sıkıcı sözler yaşanmış olabilir. O yüzden de şu anda çok da güzel enerjilerde değil, daha çok negatif enerjilerde olduğunu söylüyor bu kişi. Anne ise bu kişi, anne ile alakalı, anneliğiyle alakalı, belki evlatlarıyla alakalı varsa bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir sevgili dostlar. Ya da anne omzuna, anne şefkatine muhtaç olduğunu da belirtiyor olabilir bize burada. Lütfen herkes durumuna göre alsın efendim. Aslında kişinin niyeti buradan bilinçaltında daha çok böyle sağlam duruş sergilemeye çalışan bir kişi olarak geldi. Şu anda sağlam durmaya çalışıyor. Belli etmemeye çalışıyor bazı şeyleri. Kendi kararları, yapacaklarıyla, hayalleriyle alakalı. Öte yandan da burada hayatını da sağlamlaştırmak isteyen birisinin olduğunu söylüyor kartlar bize sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle. Evet, bunu da kale kartıyla söylüyor bize. Şu anda hayatını sağlamlaştırmak istediğini söyledi. Hadi bakalım. Mevcut enerjileri bu yönde geldi sevgili dostlar aklınızdaki kişinin. Peki şimdi sizden sakladığı nedir bu aklınızdaki kişi? Hemen buna bakalım sevgili koçlar. Evet, tam da şu anda an itibariyle soruyoruz. Sizden ne saklıyor bu aklınızdaki kişi bakalım. Evet. Sizden ne saklıyor? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Kupa dokuzlusuyla geldi. Kupa kraliçesi. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Denge. Şuraya bir kart daha alalım. Kupa beşlisi. Evet.
Evet, sizden ne saklıyor dedik. Şimdi bu kişi bir kere sizinle ilgili şu anda sizin kendi hayatınızla alakalı bu kişi bir sürü şey başardığınızdan bahsediyor aslına baktığımızda. Sizin bir şifacı gibi olduğunuzdan bahsediyor. Belki bunları size de hiç söylememiş olabilir. Bu kişiyi bekliyor olabilirsiniz. Sizin çok başarılı olduğunuzu söylüyor aslında. Bilinçaltında kişinin zihninde siz bu şekilde geldiniz sevgili dostlar. Yani sizin böyle elinize attığınız her şeyin şifalandığını söylüyor. Burada bu kişi öte yandan askıda kalan durumlar olduğunu da söylüyor. Belirsiz durumlar var diyor burada. Maddiyatla alakalı aranıza mevzular girmiş olabilir. Bu kişiyle bu kişinin kafasında bakın çok şey var sevgili dostlar. Yani o kadar çok şey var ki bu kişi o kadar çok zaten mevcut enerjilerinde de hayallerle gelmişti. Yapmak istedikleri, düşündükleri, hayal kurduğu çok çok şey var. Yani eğer bu hayalin içinde sizin de olduğunuzu belirtmek istiyorum size. Burada okuyorsa okulla ilgili, kariyeriyle ilgili, maddi konularla alakalı, yapmak istedikleriyle alakalı sizinle de bir gelecek istediğini söylüyor aslında bu kişi. Ama size bunu söylemiyor. Bakın, sizden sakladığı aslında daha çok bu yönde. Sizinle ilgili planları var, gelecekle alakalı planları var ama şu anda bunu sizden sakladığını söylüyor bu kişi. Çünkü diyor ki burada, yani eğer bu kişi öğrenciyse işte öğrenim hayatımı bitirmem lazım. Maddi gücünü eline almamışsa maddi gücümü elime aldıktan sonra söylemem lazım, ona gitmem lazım şeklinde burada dengeye gelmesi gerekiyor bu konularla alakalı. Bu kişinin çünkü hayallerinde siz varsınız aslında baktığımızda. Öte yandan bu kişinin keşkeleri de var, pişmanlıkları da var size karşı, size söylemediği, belli etmediği, içten içe onu kemirdiği pişmanlıkları var size karşı. Belki geçmişte sizi üzmüş de olabilir bu kişi sevgili dostlar. Eğer böyle bir şey yaptıysa aslında çok pişman ama sizden özür dilemiyordur mesela. Aslında her şeyin farkındadır ama size anlatmıyordur. Ketum tarafı.
Çünkü bu kişi aynı zamanda egolu olabilir, kibirli olabilir, işte gururlu olabilir ya da işte doğru zamanı bekliyor burada bu kişi. Dengeye gelmesi önemli. Sanki diyor ki o doğru zamana geldiğim zaman yapacağım her şeyi diyor bu kişi kendine göre. O yüzden sizden saklıyor bunları sevgili dostlar. O yüzden burada ne hayallerinden bahsediyor size, ne dilemesi gereken özrü diliyor sizden. Bunların hiçbirini bahsetmiyor. Kendince bu kişi bir dengede kalmayı tercih ediyor şu anda. Yani ben bunu bunu yapacağım. Ondan sonra işte özür mü dilemem gerekiyor? Gideceğim, dileyeceğim. İşte adım mı atmam gerekiyor? O zaman atacağım. O zaman konuşacağım. O zaman hayatıma dahil edeceğim gibi bir zihninde düşünce var sevgili dostlar. Sizden sakladığı bu yönde geldi bu kişinin. Evet efendim, sakladıkları daha çok bu yönde. Zihninde varsınız, yapmak istiyor, sizinle geleceği düşünüyor fakat şu anda bunları sizden saklıyor. Kesinlikle burada size karşı ne bir adım, ne bir özür, ne de gelecekle ilgili planlarıyla alakalı konuşmak geçiyor sevgili dostlar. Evet efendim, sizin için açılımımız bu yöndeydi. Hemen aklınızdaki kişi tam da şu anda peki karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Buna bakalım sevgili koçlar. Tam da şu anda, evet bakalım. Hala aşıksan, sevgiyle birbirimize bakıyorsak neden ayrı kalmak zorunda kalalım ki diyor. Sana soruyoruz biz bunu. Neden sen böyle <laughs> davranıyorsun, anlatmıyorsun? Neden hislerini, düşüncelerini paylaşmıyorsun diyoruz sevgili dostlar. O da size soruyor. Kiminiz için tabii. Bir kart daha aldık. Yokluğun içimde derin yaralar oluşturuyor ve bu yaraları sarmaya kimsenin gücü yetmiyor dedi. Bakın burada sizin aşkınızın, onu çok sevmenizin gerçekten aslında farkında bir kişi var burada sevgili dostlar. Farkında, her şeyin farkında olan bir aklınızdaki kişi var burada aslında. Kalben bunları söylüyor sevgili dostlar. Bir kart daha aldım sizin için. Birbirimizden ayrı kaldığımız her gün boşa geçen zaman misali dedi. Evet, kalbi bunları söylüyor sevgili dostlar sizinle alakalı bu aklınızdaki kişinin.
Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi sevgili değerli dostlarım. Kolektife şifa olsun efendim. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin sevgili dostlar. Uyumlanmak istiyorsanız da abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili koçlar.